İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle karşınızdayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu çiftinden güzel paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı ve güzel çiftimizden yeni paylaşımlar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.